Ukrayna'nın başkenti Kiev'den herkese merhaba. Deniz Berktay'ın kanalına hoş geldiniz. Bugün otuz bir Aralık iki bin yirmi dört Salı günü ve bir yılın sonuna geldik. Ve e, şimdi bir e, sonraki yıl, yani iki bin yirmi beş yılı e, buraya, bu bölgeye neler getirecek? Bugünkü programda ana hatlarıyla biraz e, bunları konuşmak istiyorum sizinle. E, değerli izleyenler, aslında belki hani sonda söyleyeceğimizi başta söyleyecek olursak şunu söyleyebiliriz. Ukrayna'nın genelinde iki bin yirmi beş yılına yönelik olarak barış beklentileri artmış durumda. Yani toplumun önemli bir kısmında artık savaşın bir an önce sona ermesine yönelik bir istek e, hakim durumda ve e, ayrıca büyük e, çoğunlukta savaşın önümüzdeki yıl iki bin yirmi beş yılı içinde artık sona ereceğini düşünüyor. E, ve e, bu arada şunu söylemek istiyorum, biliyorsunuz yani önceki videolarda da zaten görmüşsünüzdür. Size ben Ukrayna'nın Çernovtsi şehrinden seslenmiştim. Ukrayna'nın güneydoğusunda, Roma, pardon, güneybatısında Romanya sınırında yer alan bir e, şehirden seslenmiştim ve Çernovtsi'de ben bundan birkaç gün önce Noel etkinliklerine gittim. Yani Noel vesilesiyle orada çeşitli yerlerde yapılan böyle e, çeşitli gösteriler var. İşte tiyatrolar, konserler falan. Bunlardan birisinde e, Ukrayna Kültür Bakanlığı'na bağlı bir kurumda e, bir e, oradaki sanatçı şeyi söylüyordu. E, bizim e, dileğimiz diyordu iki bin yirmi beş yılının Ukrayna'ya e, acil barış getirmesi ve savaşan askerlerin evlerine dönebilmesi dedi. Yani aslında bu çok normal gelebilir. Ne var bunda diyebilirsiniz. Fakat şunu söyleyelim. Çernovtsi şehri Ukrayna'nın batısında yer alıyor ve normalde Ukrayna'da milliyetçi eğilimlerin en yüksek olduğu yerlerden biri. Ve eğer e, üstelik de Ukrayna Kültür Bakanlığı, yani devlete bağlı bir kurumda bir sanatçı böyle bir konuşmayı, yani bizim dileğimiz Ukrayna'ya bir an önce barışın gelmesi sözünü bundan iki yıl önce söyleseydi orada kıyametler kopabilirdi. Çünkü o zaman kalabalığın önemli bir kısmı ne demek ya, ne barışı diyorsun? Bizim şu anda hemen barışa ihtiyacımız falan yok. Bizim zafere ihtiyacımız var. Biz Rusları yenmeden bu işin ucunu bırakmayacağız derlerdi. Çünkü iki yıl önce Ukrayna'nın önemli bir kısmında özellikle özellikle de Batı illerinde hakim olan eğilim buydu. Fakat şimdi şey olmadı, yani salondan da hiçbir E, olumsuz yanıt, bir tepki gelmedi. E, aksine yani bu sanatçıyı alkışladılar. Bu da e, yani bir taraftan hükümetin de zaten tavrının değiştiğini gösteriyor. Toplumun e, genelinde de beklentilerin değiştiğini gösteriyor. E, ve e, bu sadece e, benim bu söylediğim şey sadece bir tek orada bir tiyatro salonundaki bir e, izlenime dayalı değil. Ukrayna'nın önde gelen e, yayın organlarından ve e, eskiden beri, ta ezelden beri Batı yanlısı ve milliyetçi çizgide yer alan Ukrayinska Pravda gazetesi bir anket yayımladı. E, Gallup'un meşhur e, Araştırma Kuruluşu Gallup'un anketini. Buna göre Ukrayna'da nüfusun önemli bir kısmı, nüfusun yüzde elli dördü yaklaşık olarak savaşın bir an önce sona ermesini istiyor ve bunu söyleyenlerin de büyük çoğunluğu savaşın ne pahasına olursa olsun bir an önce sona ermesini istiyor. Ve bu arada e, gazete haberi aktarırken de şunu söylüyor ve üstelik de bu Ukrayna milliyetçisi çizgide bir yayın organı diyor ki aslında diyor yani e, gerçekte bunu isteyenlerin oranı daha da yüksektir diyor. Ve e, gazetenin dikkat çektiği şöyle bir olay var. Eskiden diyor bundan iki yıl kadar önce ya, ya da özellikle iki bin yirmi üç yılında e, toplumun önemli bir kısmı e, kısmının böyle e, ümitler bağladığı bir kişi e, Ukrayna İstihbarat Kurumu Başkanı olan ve sürekli böyle basına açıklamalar yapan Kirilo Budanov idi. Ve e, Budanov o zamanlar acil zaferden bahsediyordu. Yani kısa sürede zafer kazanacağız. İşte biliyorsunuz hani bir karşı taarruza bir geçeceğiz. üç ay sonra Kırım'ın Yalta Limanı'nda kahvelerimizi içiyor olacağız diyordu. O zamanlar e, e, halk diyor gazete e, e, böyle şeye bakıyordu. Hani Budanov'un ağzının içine bakıyordu. Şimdi ise e, Ukrayna'da halkın büyük kısmı Donald Trump'ın ağzının içine bakıyor. Yani bir an önce hani bu adam göreve başlasın ve bir an önce Ukrayna'ya barış gelsin şeklinde. E, dolayısıyla e, savaşın tabii fazla sürmüş olması Ukrayna'da bu şekilde beklentilerin değişmesine neden oldu. Fakat zaten ben daha önceden de e, çeşitli vesilelerle bunu dile getiriyordum. Rusya-Ukrayna savaşını biz e, yani bir Türk-Yunan savaşı falan gibi düşünmeyelim. Bu biraz kendine özgü bir savaş diyordum. Kastettiğim olaylardan biri de buydu. Ve şu anda bu şartlar altında Ukrayna'da diplomasi trafiği artmış durumda. E, ve e, bu arada tabii e, şu da var. E, liderlerin e, ya da böyle devlet adamlarının konuşmalarındaki, söylemlerindeki önemli bir değişiklik de şu. Ee, Ukrayna'nın Birleşmiş Milletler nezdindeki e, daimi temsilcisi e, Andrei Melnik bir açıklama yaptı ve şunu söyledi. Ukrayna için dedi şu anda önemli olan batılı ülkelerin Ukrayna'ya vereceği güvenlik garantisi. Yani Rusya'nın Ukrayna'yı yeniden saldırmayacağına ilişkin bir şekilde Ukrayna'nın güvenliğinin garanti edilmesi dedi ve orada satır arasında şey söyledi. NATO önceliği bizim için birincil konu değildir dedi. Bu da tabii biraz yankılara neden oldu. Dolayısıyla daha önceden Ukrayna yönetimi biz asla NATO konusunu tartışmaya açmayız diyordu ve e, bir taraftan e, Ukrayna yönetimi şeyi söylüyordu eskiden, hatırlayacaksınız, bin dokuz yüz doksan bir sınırlarına dönmeden, yani Kırım'ı falan geri almadan biz bu işi bırakmayacağız. Ayrıca Ukrayna NATO'suz olmaz diyordu. Daha sonradan e, Zelenski hatırlayacaksınız bir zafer planı açıkladı. Yani bu geride bıraktığımız yılın sonbahar aylarında, sonbaharın başlarında, yani zaman aslında çok hızlı geçti ve kısa sürede bir sürü değişiklik böyle meydana geldi ve bu zafer planının en önemli şartlarından biri şuydu. Batılı ülkeler bir an önce Ukrayna'yı NATO'ya davet etsinler diyordu Zelenski. Bu son derece neredeyse olmazsa olmaz sayılacak bir husustu. Daha sonra e, Ukrayna yönetimi şunu söylemeye başladı ya da e, hani e, biraz böyle ikinci e, el şeylerden falan bunları e, biraz dile getirmeye başladılar.
Eğer yani böyle bazı anketler falan yayımlandı. Böyle biraz kamuoyunu belki alıştırmaya yönelik diyebiliriz. Şimdilik işgal altındaki toprakların tamamının geri alınması şey olabilir. Yani şu anda olmayabilir, ileriki zamanda kalabilir. Yeter ki Ukrayna NATO'ya girsin diye diyorlardı. Şimdi bu söylemde de bir yumuşamanın olduğunu görüyoruz. Öbür taraftan fakat tabii şu da var. Rusya açısından da her şey kesinlikle böyle toz pembe durumda değil. Zaten Suriye'den Rusya çekilmiş. E, yani e, Rusya e, biraz da hani başarısız, başarısız bir şekilde çekildi. Rusya'nın e, prestijini epey bu olay sarsmış oldu. E, gerçi Suriye'deki e, geçici yönetimin lideri e, şeyi söylüyor. E, biz Rusya ile düşman olma, e, olmayı istemeyiz. Rusya dünyanın ikinci büyük gücü dedi geçtiğimiz günlerde ve hemen onun ardından da dün Ukrayna Dışişleri Bakanı Andriy Sybiha Şam'a bir ziyaret gerçekleştirdi. Suriyeli e, yöneticilerle görüştü. Yani hem e, Jolani ile, yani e, gerçek adıyla e, e, Şara ile görüştü. E, ve e, diğer taraftan da e, Ukra- şeyle Suriye'nin yeni Dışişleri Bakanı ile görüştü. Ve Andriy Sybiha Suriye yönetimine bir an önce Rusya'nın Suriye'den Rusya'yı Suriye'den kovmaları çağrısında bulundu ve Rusya'yı Suriye'deki üslerden çıkartırsınız. Bu hem Suriye'nin varlığını hem Suriye'nin bağımsızlığı için önemli bir adım olacak hem de bütün Orta Doğu için, bütün bölge için önemli bir adım olacak dedi Ukrayna Dışişleri Bakanı. Bu böyle olacak mı? Bunu göreceğiz. E, fakat bir taraftan bu şekilde Ukrayna Suriye cephesinde de şey yapıyor, bir diplomasi trafiği yürütüyor. Bir diğer diplomasi trafiği de şu. Slovakya ile Rusya arasında temaslar artmaya başladı. Slovakya Başbakanı Roberto Fico biliyorsunuz biraz daha Ukrayna yönetimine mesafeli ve Rusya'ya biraz daha yakın tavrıyla tanınıyor. Roberto Fico Moskova'ya gitti, Putin'le görüştü ve Slovakya'nın Rusya ile Ukrayna arasındaki savaşın sona ermesine yönelik müzakerelerde bir şey olabileceğini, müzakere mekanı olabileceğini söyledi. Putin de buna olumlu yanıtlar verdi. Fakat Slovakya ile Ukrayna arasında ciddi bir enerji krizi var ve bundan da ötede bir güven krizi var. Meselenin bir boyutu şu, Slovakya doğalgazı Rusya'dan alıyor ve Rusya savaş şartlarına rağmen Ukrayna üzerinden batıya doğalgaz sevkiyatını sürdürüyor. Yani Rusya ile Ukrayna arasında her şeye rağmen böyle bir anlaşma sürüyordu. Fakat bu anlaşmanın süresi doldu. Yani bu yıl başından itibaren Ukrayna bu anlaşmayı uzatmayacağını açıkladı. Bu da Slovakya'nın doğalgaz sorunuyla karşılaşması anlamına gelecek. Slovakya yönetimi de biz de o zaman dedi Ukrayna'ya enerji ihraç etmeyi, elektrik enerjisi ihraç etmeyiz dedi. Şu anda Ukrayna'nın en ihtiyacı olan konu elektrik enerjisi. Böyle olunca Zelenski Slovakya'ya şey söyledi. Slovakya bize enerji alanında ikinci bir cephe açıyor dedi. Yani bizi sırtımızdan vuruyor dedi. Bu şekilde Ukrayna ile Slovakya arasında da bir şekilde bir güven bunalımı ortaya çıkmış durumda.
E, şu sıralar e, diplomasi trafiği epey artıyor. Ha, bir taraftan da Trump'tan bahsediyoruz fakat Trump'ın tutumuyla Putin'in tutumunun yüzde yüz örtüşmediğini görüyoruz. Hani Trump daha böyle Doğu Avrupa'da pasif politikaların e, savunucusuydu diyoruz. Fakat Putin şu anda Ukrayna'da daha fazlasını elde etmek istiyor. Trump mesela Trump'ın çevresinden açıklanan barış önerisinde Ukrayna'nın NATO üyeliği konusunun on beş yıl ertelenmesi konusu var. Fakat Rusya açısından Ukrayna'nın NATO'ya girmesi konusu hiçbir şekilde arzu edilmeyen bir durum. Yani Rusya açısından bu çok büyük tehdit olarak görülüyor. O nedenle Rusya e, Dışişleri Bakanı Lavrov yaptığı açıklamada hayır dedi. Biz böyle on beş sene falan filan istemeyiz. E, e, Ukrayna'nın NATO üyeliği konusunun tamamen, e, tamamen gündemden düşmesini istiyoruz dedi. Dolayısıyla bu tarz bazı şartlar sağlanıncaya kadar iki taraf da kendi istediği bazı hususları elde etmeye çalışıncaya kadar bu savaş biraz devam edecek diye düşünebiliriz. Yani iki bin yirmi beşte biteceği e, şey ise artık tahminleri çok yüksek. Fakat doğrudan doğruya hemen yirmi Ocak'ta Donald Trump başkanlık koltuğuna oturdu. Hemen yirmi bir Ocak'ta bitti. E, demek e, biraz şey olur, acelecilik olur. Evet, e, değerli izleyenler, bu arada bütün bu savaşı bütün boyutlarıyla irde-, e, irdeleyen ve Ukrayna nedir, Ukraynalılar kimdir bunları anlatan, e, kitabımı da ayrıca size önemli tavsiye ediyorum. Ukrayna dünyanın siyasi fay hattı, Ukrayna'nın dünü ve bugünü. Cumhuriyet Yayınlarından sipariş edebilirsiniz. Bunun linkini de ben aşağıda paylaşacağım sizinle. E, gelişmeleri ben aktarmaya devam edeceğim. E, kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve bu arada, e, bütün, e, e, bütün seyircilere, bütün herkese, e, herkesin yeni yılını kutluyorum ve iki bin, iki bin yirmi beş yılının size ve sevdiklerinize bütün güzellikleri getirmesini diliyorum.